Razer Wolverine V2 Pro PS5 Gaming Controller arkadaşlar. Açıyorum. İşte böyle çok tatlış bir beyaz ve arkada arka planı siyah olan bir controller. Beyaz controller diye geçiyor bu. Çıkartıyorum. Tuşlar çok güzel. 1, 2, 3, M2. Oha, burada da var buton. L1, R, R1 ve R2, R2. Bunlar var, eyvallah. Şimdi arka tarafta da back butonlar var. M3, M4, M3, M5, M4, M6 şeklinde. Şurada PlayStation 5 üstte, PlayStation 5 altta PC. Şunu yukarı çektim. PlayStation 5 oldu. Wireless modu veya kablolu modu şeklinde ayar. Bunlar da büyük ihtimalle mouse trigger olması lazım. Şu an mesela tam basıyorum. Yani normal klasik bunu açtığım zaman kıt kıt kıt, yani böyle mouse click hissiyatı verecek. Bu da yine sağ tarafta mouse click hissiyatı. O yokken böyle bütün basıyorsun. Bu basana kadar zaten zaman geçiyor. Onu engellemek için hemen FPS oyunlarında gayet başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Şu arka plan basma, butonlara basma ergonomikliği çok iyi. Yani arkada hemen basabiliyorsun şöyle. Böyle şöyle yönlendiriyorsun. Tabi PlayStation 5'ten farklı olarak joystick burada değil, burada. Üstte Xbox gibi yapmışlar. Ama PlayStation 5 bunu lisanslamış. Ayrıca ne var? Ayrıca bu joysticklerin üzerindeki butonlar değiştirilebiliyor. Ben değiştirmeyi düşünmüyorum. Bunu da değiştirilebiliyor mesela. Aynı şekilde sağ sol. Yine audio jack var. Audio jack güzel. Mikrofon tuşu var. Mikrofon oradan aç kapa şeklinde. Burada mikrofon yok ama mikrofon butonu var. <laughs> Yani niye var bilmiyorum. Herhalde içindeki mikrofonu disable ediyorsun. Bu şekilde D-pad, USB dongle, USB dongle Type C 3.0 olması lazım. Evet. Type C 3.0. Evet, burada kablo eksik yani. Kablo nerede? Şöyle açalım. Çıkartalım. Kablo burada ama aşağıda. Evet, kablosu da burada. Type C'den Type A'ya dönüş ve bir how to manueli şöyle çıkartalım bunu.
Abi CEO Min Lang Tang direkt imzayı atmış abi. Nasıl kullanılır, nasıl maplenir? O şekilde bir bakacağız, göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Wolverine V2 Pro bakalım FPS oyunlarında yardımcı olacak mı bize?